Dünyada yaşayan kulun bir dünya yaşantısı ve bu yaşantıda oluşan deneyimleri var. İşte bu dünya yaşantısı ve bu yaşantıyla oluşan deneyimlerin hepsini bir potaya korsak, o kişi için buna dünya ilmi diyebiliriz. Yaşantısına göre bir dünya ilmi edinir. Bu dünya ilminin o kişide bir duygusu oluşur. Bir ilim vardır, bir de o ilmin oluşturduğu hissiyat vardır. O kişi bu duygu içerisinde, yani bu dünya ilmi duygusu içerisinde, yakaladığı dünyaya ait hissiyat içerisinde kin var, nefret var, korku, sevinç, telaş, heyecan, sevgi, samimiyet gibi duygular var. Bunların ne olduklarını, nasıl olduklarını yaşayarak öğrendi. Yaşamak bir nevi ilim edinmek demek. Demek ki dünya yaşantısında o ister istemez dünya ilmi sahibi ve bu ilmin de duygusunun sahibi oldu. Kendini de buna göre tanımlıyor zaten. Bu dünya ilminin ve duygusunun platformu, oturduğu taban cinsellik ve öfkedir. Bu ilmi besleyen, bu ilmi coşturan, bu ilmi motive eden bu platformdur ve o cinsellik ve öfkedir. Lütfen çok başarılı bulunan roman, film, şiir gibi şeylere bakın. Reyting yapan şeylere bakın. Öfke ve cinsellik. Öfke ve cinsellik. Bunların üstüne kuruluyor.